Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şimdi e, bir tane uygulamadan böyle kendi şeyimizi yapacağız. Melon Sandbox karakterimize. Gerçi ben farklı bir şey yapmayı düşünüyorum ama menü, resize, yes. Buradan e, ben belirliyorum. Kendi kuşumu yapacağım. Dur olmadı. Şu cancel, cancel. Tekrar resize. Yes. Burası sekiz olacak. Burası on. Böyle. Ok. Ok. D B baz. Şimdi böyle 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 kuş yumurtası yapacağım. Bizim kuş yumurtladı ama arkadaşlar. Şöyle şöyle. Kahverengimiz yok mu ya? Hemen elde edelim. Kullanmadığım bir renk. Şu en köşedeki turuncu rengi hiç kullanmıyorum. Color. Color. Hem bana kalırsa böyle kahverengi yapabiliriz. Heh, kahverengi. Tamam. Draw. Böyle böyle şey var. Damar, yumurtanın damarı çıktığı için. Beberum bas. Gerçi arkadaşlar bu biraz kötü oldu. Direkt bembeyaz bir yumurta yapalım. Burada arkadaşlar sekiz on piksel oluyor, unutmayın. Hmm. Direkt böyle yapalım. Limon ve kaktüsün yumurtası. Limon yumurtası daha doğrusu. Export sekiz on piksel. Save as to file. Çık Melon Sandbox'a gir. Sandbox. <laughs> Kutu. Melon Sandbox. Bu arada arkadaşlar önceki videoyu da yayınlayasam.
Realms. Lan Realms dedik, exit. Yanlış anladım. Şimdi editör diyoruz buradan. Şangana mangana mangana. Mods diyor ya, create now. Buradan aşağı inin arkadaşlar. Barele bassın. Kırılmaz bir şey çünkü. Load. Buradan en son galeriye giriyoruz. Deberum bas. Deberum bas. Yanımda, yanımda da Country Bus Türkiye oyuncağı var. Merhaba da videoya. Oğlum bir şey. Load. Yumurtanın İngilizcesi ne? Egg mi? Egg. Egg. E G G. Misk. Ohter değil. Custom. Pardon, building. Ee, şimdi bu hala yumurta olmadı diyenler var. Load diyoruz. Load diyoruz. Load, load. Yine yumurtaya tıklıyoruz. Deverim ben. Seçlet diyoruz. Şimdi buradan yandaki save'e tıklıyoruz. Save it yazdı yanda. Back diyoruz. Yes diyoruz. Tek sonra üç köşeye tıklıyoruz. Play diyoruz. Default diyoruz. Ve herhangi bir harita da olur. Valla fark etmiyor ne oldu. Sonra olursa yumurta oldu. Yumurta oldu ama en azından. Böyle. Hayır, senin reklam çıktı arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar açtığı, kuşlarımın öttüğü, kafa salladığı video gelsin istiyorsanız videoyu beğenin. Abone ol, abone olmayın, abone olmayın. Sadece beğenin. O kadar yeterli bana yani. Beğeni atmıyorsunuz, abone oluyorsunuz ya. Öyle diyebilirim. Deberum bas. Ama dönüyor bu arada. Bu çok döndürüp parmağımı ortaya koyunca başka bir yere gidiyor sanki. Sonradan geliyor. O çıtı pıtı nerede bana geldi? Aşağıda geldi. Bir de ben bunu basketbol potasına atmayı deneyeceğim. Sığmıyor. Aa. Dur bir dakika. Ben futbol topuyla futbol topuyla basket atacağım. <laughs> Basket topuyla da gol atacağım. Gel buraya. <laughs> Normalde bu bunun. Şu da bunun. Lan. Birbirine bağlandı. Burada önce hangi video yüklensin yazın. bir, iki ya da dört. Tabii ki şaka arkadaşlar. İlk başta böyle çocuk yaramaz nokta com bir şey yüklenecek öyle. Onu halledelim. Bir PicsArt'a girip ben resmi halledeceğim. Hadi bay bay.